Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Farming Simulator 25 çıktı bildiğiniz üzere ve birçok sıkıntıyı da sorunu da beraberinde getirdi diyebiliriz aslında. Torrent yükleyenler, korsan yükleyenler, Steam'den alanlar, Epic'ten alanlar, herkes bu sorunları yaşıyor maalesef arkadaşlar. Yani herhangi bir yerden aldığınız takdirde de korsan olmasa da dahi bu sorunları yaşıyorsunuz. Ama şu anda Epic'te çok iyi fiyat var arkadaşlar. Bu fiyat büyük ihtimalle birkaç güne, birkaç haftaya diyelim artacaktır. Almak isteyenler, bu oyunları seven arkadaşlar kesinlikle bu indirimden yararlansın diyoruz. Şimdi bu konuda başlıkta olduğu üzere, görüldüğü üzere ayarlar kısmında arkadaşlar yaptığınız ayarları kaydedemiyorsunuz. Çıkıyorsunuz görüntü ayarlarınızdan, tekrar böyle başlar gibi oluyor. Tekrar kapanıyor, açılıyor oyun ama gene eski ayarlarla geliyor karşınıza. Genelde 1980p ile geliyor. Biz 4K'da oynuyoruz oyunu. 4K'da biz kaydedebildik oyunu. Kaydettiğimiz anda da artık bu şekilde başlayabiliyoruz. Bunun için yapmanız gereken çok basit bir işlem var. Onu bahsedeceğim. Hemen geçelim. Evet, şimdi yolumuz bu arkadaşlar. Bilgisayar içinde belgeler ve My Games klasörü altında Farming Simulator 2025 var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Game ve Game Setting dosyaları var. Game ve Game Setting dosyalarına sağ tıklayıp özelliklere giriyorsunuz ve burada salt okunur çeltikli olmayacaklar arkadaşlar. Bu şekilde kaldıracaksınız. Eğer burada varsa çeltik, büyük ihtimalle vardır. Kaldırıyorsunuz. Salt okunur çelti olmuyor, uygula deyip kapatıyorsunuz. Game ve Game Setting'de de aynısını yapıyorsunuz. Giriyorsunuz. Aynı şekilde bu iki dosyada salt okunur olmayacak. Sonrasında kaydettikten sonra bunları oyuna girdiğiniz anda artık ayarlarla ilgili herhangi bir sıkıntınız kalmıyor arkadaşlar. Aynı zamanda oyunda şey de yapıyor, drop yapıyor. Aynı zamanda sıkıntılar da olabiliyor, karelenmeler oluyor. Bununla ilgili sıkıntı var. Bunun için de ufak bir müdahale ile giderebiliyoruz. Onu anlatacağım ama ben bunu zaten giderdim. Nasıl oynadığımı, nasıl akıcılığı olduğunu göstereceğim.
Tümünü seç diyoruz arkadaşlar. Burada uyguladığımız mod kısımları var. Bu modları da size anlatacağım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Birçok video paylaşacağım bu konular hakkında. Hepsini aynı video içine koymuyorum. Sizler girin. Hemen aradığınızı bulun. Çıkın arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Hemen şuradaki karelenme görüyorsunuz. Yok. Şöyle bakın. 4K'da oynuyorum üstelik. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Görüyorsunuz şu ayrıntıları. Şöyle bir traktörü de kullanalım. Gördüğünüz üzere. Daha grafik ayarlarını da yapmadım. Tarlaya girdiğimizde ekinler, hasatlar gidiyor. Şöyle karelenmenin olmadığını sizlere göstermek istedim. O yüzden hemen girdik. Gördüğünüz üzere çok aşırı oluyor. Bu şu anda arada bir böyle sıkıntı yaratıyor ama bu o kadar sıkıntı olmayacaktır. Hatta arkada bir program çalışıyor. Belki ondan kaynaklıdır şu anda. Drop özelliği de, yani drop'u da kaldırıyoruz. Ufak bir müdahale ile arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda gördüğünüz üzere karelenmemiz, aslında FPS'i açmış olmuş olsaydık ne kadar FPS alıyorduk onu da göstermiş olduk. Neyse, bu videomuz burada arkadaşlar sonlanıyor. Devam edeceğiz tabii ki videoları. Sizlerin yaşadığı sıkıntılar var. Türkçe yapmayı, mod kurmayı, bunları da anlatacağım. Tabii ki kanalımı beğenip videoları da beğenirseniz, kanalıma abone olursanız birçok içerikten de faydalanmış olacaksınız. Takipte kalın. Bu oyunla bayağı bir ilerleyeceğiz büyük ihtimalle. Bayağı bir video çekmeyi planlıyoruz. Evet, kanalımızı beğenip tabii ki abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.